Evet çocuklar, önce kepçemizin parçalarını birleştirelim. Evet, tekerini yerine koyalım. Şimdi de kavrama parçası. Sonra diğer tekerini yerine koyalım. Şimdi gövdesini yerine koyalım. Daha sonra diğer kaputunu koyalım. İki parçamız kaldı. Birinci kol ve ikinci kol. Şimdi görevimize gidebiliriz.
Evet. Ve gitti ve mazotu.
Evet. Şimdi yakıtını alalım.
Evet.
Evet, yakıtını dolduralım. Evet, orada bir tane yakıt pompası var.
Evet.
Evet ve doluyor.
Evet.
Biraz daha, biraz daha dolduralım ve evet, yakıtımız fullendi.
Evet. Evet. Çok güzel fullendi.
Evet. Şimdi burada kurumuş ağaçlar var.
Buradaki ağaçlar.
Bu alanı temizlememiz gerekiyor.
Evet. Şimdi alalım onları.
Şimdi evet, kamyonumuz geldi.
Geldi ve kamyonu yükleyelim.
Şimdi bu kuru ağaçları kamyona sırayla yükleyelim.
Evet.
Birinciyi aldık. İkinci ağacı da aldık.
Ve üçüncü ve dördüncü
Üçüncü ağacı da aldık. Ve bir tane ağacımız kaldı. Dördüncü ağacı da aldık ve görevimizi tamamladık.
ve gidiyor. Ladık. Hoşça kalın.
Şimdi evet, çalıştık ve kirlendik.
Yıkanca.
Önce köpük tutuyoruz.
Evet, köpük su.
Evet, köpükle iyice
Ve
temizleyelim her yerini, her yerine sıkalım ve evet, şimdi evet, döner fırçayla güzelce köpüğü yedirelim
evet, her tarafına sıktık. Gene evet ve su tutalım.
ve şimdi su tutalım.
Evet.
Evet, her yerine, her yerine. Hadi biraz daha, biraz daha su tutalım. Her yerine su tutalım. Ve pırıl pırıl oldu.
Ve evet.
Kepçemiz pırıl pırıl oldu. Şimdilik bu kepçeyle bu kadar.
Bekle. Bak.
Evet, bölüm 2'ye geçtik.
Evet.
Şimdi buradaki ekskavatörümüzün parçalarını birleştirelim.
Evet.
Önce gövde ve kabin.
Ve alt kısım.
Şimdi diğer parçalar, bir kollarını takalım ve paletini takalım.
Evet. Onu palet ve o.
Diğer kolunu ve kırıcı parçayı da taktık ve şimdi gidelim.
Tamamdır. Evet.
Ama önce görevimize gitmeden önce yakıt almamız gerekiyor.
C. Evet.
Evet, dolduralım.
İyice, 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 iyice.
İyice, evet, depomuzu fullleyelim.
Evet. Full demek.
Dolu demek. Ağzına kadar dolu demek. Evet.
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 Tamam.
Yakıtımızı aldık.
Ara.
Şimdi o ağaçları söktüğümüz yerde kayalar vardı.
Evet.
Onları parçalamamız lazım, kırmamız lazım.
Evet.
Evet, görev yerimize geldik ve başladık kırmaya.
Ve çatladılar ve kırıldılar.
Evet, evet, tak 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 ve kırdık.
Minnacık oldular.
Bu ekskavatör de görevini tamamladı ve kirlendi. Çok çalıştı.
Evet.
Şimdi köpük tutalım her yerine.
Evet. Köpük çok önemli.
Önce tabii su çıkarmayabilir.
Evet.
Evet, şimdi fırçayla, döner fırçayla
Hemen temizleyelim.
hemen her yerini, evet. Her yerini şöyle güzelce fırçalayalım, fırçalayalım.
Ve su tutalım.
Tamam, şimdi de su tutalım. Evet, her yerini, bütün her yeri, paletini, gövdesini, her yerini, evet, her tarafına su tutalım.
Evet.
Pırıl pırıl olsun, tertemiz olsun.
Evet. Şimdiden pırıl pırıl oldu.
Evet, evet, pırıl pırıl oldu. Evet, bu ekskavatörümüz de görevini tamamladı. Şimdi üçüncü bölüme geçtik.
Üçüncüye geç.
Evet, önce burada dozerimizi parçalarını birleştirdim.
Evet.
Önce birinci teker, sonra ikinci teker, gövdesi ve kaputu, ön kaput, kazıyıcı kısmı ve kollar, hidrolik kollar.
Evet. Ve kaputu ve
Şimdi o kayaları kırdığımız yeri temizlememiz gerekiyor.
evet.
Ama önce deposunu fullememiz gerekiyor. Yakıt almamız gerekiyor ve
Evet. Çünkü mazotu bitebilir yolda.
evet, çalış, çünkü mazotsuz çalışmaz, yakıtsız çalışmaz ve deposunu, evet, deposunu dolduralım.
Evet. Çok fullleyelim. Evet.
Evet ve deposu doldu.
Evet ve işe gidebilir.
Şimdi işe gidebilir.
Dümdüz gitti ve
Evet, evet, buraya geldi. Şimdi burada çalışma yapacağı için burayı temizlemesi gerekiyor. Burada çalışma yapacağız. Evet. Kepçe, evet, görevini yaptı ve evet, pislendi.
ve pislendi ve
Şimdi ne yapıyoruz? Köpük. Köpük sıkıyoruz önce.
köpükle. Evet. Köpük de çok lazım.
Tabii bazı kirleri sadece su çıkartmaz.
Köpüksüz hiç. Evet.
Köpük, deterjan gerekli.
Evet.
Evet, her yerini köpüğümüzü sıktık. Şimdi şu fırçamız çalışsın bakalım. Döner fırçamız.
Evet ve çok güzel pırıl pırıl yapalım arabamızı, değil mi baba?
Evet. Evet, evet, dozerimizi tertemiz yapalım. Ve fırça görevini yaptı. Ve şimdi su. Sen tutmak ister misin su? Şöyle çok güzel bak, çok güzel.
Evet. Evet.
Evet, hadi su, çok güzel su tutuyoruz. Bu da tertemiz oldu. Ben görebiliyorum. Evet, çok güzel oldu.
Evet.
Pırıl pırıl, tertemiz.
Evet.
Her zaman böyle temizlersek araçlarımız uzun ömürlü olur.
Evet.
Tertemiz olur. Evet. Hala su tutuyoruz.
Köpükler gitmedi.
Evet, köpükler gitmedi.
Hadi çok su, çok.
Evet, köpükler gitsin. Köpük kalmasın. Suyla tertemiz yapalım ve evet.
Ve tamamdır.
Tertemiz oldu.
Ve ilerliyor.
Evet, ilerliyor.
Garajına gidiyor.
Şimdi diğer bölüme geçeceğiz. Diğer aracımızı yani bölüm, evet, level 4, bölüm 4'e geçtik.
Ekskavatör.
Şimdi ekskavatörümüzün parçalarını birleştirelim.
Evet.
Önce gövdesi, kabini ve tekerli.
Evet. Ve kepçesi.
Bu evet, paletli değil bu.
Kepçesini takalım.
Lastik tekerlekli.
Ve kepçesi ve kolu ve kepçesi.
Evet. Ve kolları, kazanı ve hidrolik kolu. Evet.
Evet.
Bununla da kazı yapacağız şimdi.
Evet.
Ama önce ne yapmamız gerekiyor?
Mazot.
Evet, yakıt almamız gerekiyor.
Evet.
Evet, gel bakalım sen de. Senin de deponu fullleyelim.
Evet.
Evet, burada yakıt pompası var. Görüyorsun. Evet.
Geliyorum. İyicene fullleyelim, iyicene.
Evet, dolduralım. Dolduralım.
Dolduralım. Evet, evet. Yakıtımızı aldık. Şimdi nereye gidiyoruz? İşe, çalışmaya.
Evet.
Bu temizlediğimiz bölgede kazı yapmamız gerekiyor.
Evet.
Evet, kazalım, kazalım. Biraz daha çok kazalım. Evet, evet, evet.
Kocaman bir derin oldu.
Biraz daha kazalım ve tamam. Buradaki görevimizi de tamamlamış olduk ve ekskavatörümüz kirlendi.
Tamamlandı. Ve onu yıkamaya aldık.
Evet.
Yıkamada
Evet, önce ne yapıyoruz? Köpük.
köpüklü su
Köpük sıkıyoruz. Ondan sonra döner fırçayla.
yıkıyoruz.
Evet, şöyle güzelce yıkayalım şöyle. Hadi bakalım, tamam. Şimdi su zamanı. Su sıkalım güzelce her yerine su sıkalım sıkalım. Hadi tekerlerine de gövdesine kazanına da. Hadi suyumuz bitti mi? Hayır, bitmedi. Devam edelim, devam edelim. Hiç köpük kalmasın ve
Ve bitti bu da bölüm. Bu bölüm de bitti.
evet, tertemiz oldu. Şimdi diğer bölüme geçeceğiz. Diğer aracımızı alacağız.
Evet.
Bölüm 5. Şimdi o kazdığımız yerde çalışma yapacağız. Ve şimdi bize bir kamyon gerekli.
Evet.
Şimdi bu kamyonun parçalarını birleştirelim. Evet.
Evet. Ve onu koyduk.
Evet. Şimdi tekerleri ve bu bir damperli kamyon olduğu için ve son olarak da
Tekerlekleri. Yan.
pistonunu koyduk yani. Onunla damperi kalkıyor, iniyor ve tamam. Ama önce işe gitmeden önce ne yapması gerekiyor?
Tabii ki mazot alması gerekiyor.
Mazot alması gerekiyor. Evet, yakıt alalım.
Ve fullleyelim mazotumuzu.
Evet.
İyice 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 iyice
Evet. Fulle dostum.
Fulle dostum.
Evet. Doldur, doldur, doldur. Hayır daha. Evet. Şimdi doldu.
Evet, bu da doldu.
Şimdi işe gidebilir.
Evet.
Evet, geldi. Buraya kum getirdi. Burayı kazmıştık. Ve damperini kaldırdı.
Üstünü
Evet, kumu döküyor.
bir daha.
Bir daha. Ve evet, orayı da doldurduk.
Ve pislendi.
Şimdi yıkama zamanı.
Evet.
Bu tür iş makineleri çok çalıştığı için inşaatlarda çok kirleniyorlar ve biz bunları temizlememiz gerekiyor.
Evet.
Önce köpük. Köpüğümüzü sıktıktan sonra döner fırçamız.
Dönüyor.
Evet, dönüyor ve fırçalıyor, temizliyor.
Çok güzel pırıl pırıl oldu.
Şimdi de evet, su. Suyla, evet, suyla temizliyoruz.
Su çok önemli.
Evet, bitti.
Ve kamyonumuz da tertemiz oldu. O da yerine gidebilir. Bir sonraki görevini bekleyecek o da.
Evet.
Ve şimdi çocuklar, bu video bu kadar. Diğer bölümler diğer videoda olacak. Hoşça kalın.